Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Terazi ve yükselen terazi burcu için Şubat ayının ilk 15 gününü niyet aldık. Haydi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Sizler için kapattığımız kahve falı yorumuyla başlayalım. Dileklerinizi tuttunuz. Evet, şöyle bir bakalım İç ortamınızda neler var. Hemen şurada bakın. Görebiliyor musunuz? Bir hilal. Özellikle E harfine de benziyor. 3 rakamına da dönüştü sonradan. Şimdi Şubat ayının 3'ü veya 13'ü olabilir sevgili dostlar. Sizin için uygun zamanlar, belki düşüncelerinizi, planlarınızı tam anlamıyla uygulamaya koymanız gereken vakit bu vakitler olabilir. Veya bu vakitlerde kendini daha iyi hissedecek olabilirsin. Daha keyifli hissedecek olabilirsin. Çünkü şimdi iç aleminizde biraz yorgun olarak çıkmışsınız. Yani içiniz biraz kış olabilir ama o güneşini çok geçmeden yakalayacak gibisin. Şimdi zorlu bir dönemden geçiyor olarak hissettim ben size. Zorlu bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Bakın şurada yuvarlak kocaman bir taş var. Ayağınızın tekini oraya atmış gibisiniz. Takılmamak için uğraşıyorsun. Burada kalmamak için uğraşıyorsun. Evet, önünüze bazı engeller çıkmış olabilir, çıkacak olabilir. Sen buna takılmadan mümkün mertebe ilerlemeyi ya da işte hedeflerinize doğru gitmeyi planlayarak şöyle bir yol alışın var. Bu engele takılmayacak olabilirsin. Elinde tuttuğun çok güzel bir kuşun var. İki kanadını da açmış. Bu size gelecek güzel bir haber olabilir. Ya da bir şeyle yola çıkmak. İnandıklarınla olabilir. Özellikle dini geleneklerinize bağlı kalarak bir meselelerinizi halledecek de olabilirsiniz. Geleneklere bağlı kalınarak sanki bir şeyler halledilecek. Elinde tuttuğun şey güzel bir şey. Seni destekleyen bir şey. Tabii kafanıza takılan çok şey var. Özellikle yolculuk manasında bir şeyler olabilir. Böyle iki tane birbirine takılı vagon gibi de çıkmış. Görebiliyor musunuz? Bir tren yolculuğu da olabilir. Yani böyle bir şeyler hayal ediyor olabilirsiniz. Geçmişten sürükleyip bu zamana getirdiğiniz bir sıkıntı için artık harekete geçecek olabilirsiniz. Çok güzel bir görüntü çıktı. Bir kupadan aşağı doğru süzülen bir su var. Bu ulaşmayı istediğiniz bir şey. Burada hem de hane içerisindeki hani ortak değerler, hani ürettiklerinizi kullanacak olabilirsiniz artık. Ortak böyle birikimler olabilir. Bunları kullanacak olabilirsiniz. Yani bir başarı almak istiyorsunuz. Bir şeyde böyle etkin olmak istiyorsunuz.
Evet, böyle bir durumunuz söz konusu. Böyle gelen bir haberle tabii keyiflenecek de olabilirsiniz. Kazancınızla hayırlı işlere girecek de olabilirsiniz. Artık öyle bir durum var. Bir şeyin de üzerine basıp geçmişsin. Bakın bir şeyin böyle belini bükmüşsün. Bu bir rakip olabilir. Bu bir düşman olabilir. Bu üzerinden gelmekten, üstesinden gelmekten zorluk yaşadığın bir şey olabilir. Sağlıksal sorunlar, stresle alakalı durumlar, işinizle, özel hayatınızla ilgili bir durum olabilir. Onun artık belini çökertmiş şekilde çıktın. Ona basmış ve yukarıda çıkmışsın. Özellikle ilişkisel noktada seni yıpratan durumlar söz konusu olabilir. Şimdi ilişkiniz de tabii büyük ölçüde etkiliyor olabilir ama maddi kökenli şeyler de çok fazla olarak çıkmış. Özellikle sahip olmaya çalıştığınız maddi bir değer gibi çıkmış sevgili dostlar. Gücünüzün birazcık tabii maddiyatla gelmesini istiyorsunuz ya da yapmak istedikleriniz için bir maddiyat lazım gibi. Böyle bir durum. Özellikle yoğun bir çalışma ortamın var. Bir şeylere çok kafa yorman var ve güçleneceksin. Şurada çok güçlü bir pozisyonda çıktın. Onun haricinde tabii ilişkisel anlamda böyle sizi üzen bir durum var. Onun için de çok çabalaman var. Bu noktada bu konu aşılacak gibi. Belki alacağınız hane bireyleriyle birlikte alınacak bir karar. Birinden bir destek görmekle bu konunuzu halledebileceğinizi söyleyeceğim. Evet, bu şekilde. Daha öncesinde kaybettiğiniz şeyler var. Bunlara takılı kalıyor olabilirsin özellikle. Bakın buradan cebinizden düşen bir balık var. Kaçırdığınız bir şeye üzülüyor da olabilirsiniz ama elinizde tuttuğunuz daha güçlü bir şey. Ona yönelmenizde, elinizdeki imkanları kullanmanızda fayda var gibi ilk 15 gün öyle daha rahat geçecek olabilir. Şimdi şöyle bir süzdürelim. Haydi bakalım, niyetler dış tabağımız içinde tutulsun. Evet, şöyle süzülüp geliyor. Artık niyetinle buluşmayı çok istiyor olabilirsin. Niyetinin yaşanması için elinden gelenleri yapıyor olabilirsin. İnanarak istiyor olabilirsin. Niyetin de seni yarı yolda bırakmayacak olabilir. Güzel süzülüp geldi. Şimdi dış ortamlara biraz kalabalıklara karışmak var. Belki hani sessizliğinizi bozmak olarak da ben nitelendireceğim. Yani artık bir konu hakkında söz sahibi olmak istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Belki içindeki duygularını, düşüncelerini dile getirmek istiyorsun. Biraz anlaşılmak istiyorsun, anlanmak istiyorsun. Bu noktada tabii ki böyle kişilere ulaşacak olabilirsin. Tepenizde iki tane yıldız var. Birisi yarım kalan bir şey. Elinizde yarım olan bir işle uğraşıyorsunuz. Şimdi bir tane yıldızın var zaten. Aldığın bir ödül, aldığın bir başarı ya da işte böyle maddi bir değer olabilir. İkincisi yarım kalan bir şey. Bakın.
Şurada yarım bir yıldız, aşağıda tam bir yıldız var. Şurada tam bir yıldızın var. Onu zaten hak ettin, aldın diye düşünebilirsin. Ya da henüz ben böyle bir şeye ulaşmadım diyorsan bunu hemen alacak olabilirsin Şubat'la birlikte, Şubat ayının özellikle ilk haftasında. İkinci haftasında da yarım bıraktığınız şeylerin üzerine düşecek olabilirsiniz. Evle ilgili durumlar, işinizle ilgili durumlar, belki yarım bıraktığınız bir eğitim durumu olabilir. Evet, dış ortamınız çok rekabetçi insanlarla dolu gibi. Birazcık sen bu rekabetçi insanların dışarısında kalmış gibisin. Yani şu an savaşmaya hazır olarak hissetmiyor olabilirsin kendini. Şu an başka konulara dalmış gibisin sevgili dostum ama o eline geçen yıldız var ya, ya da yarım bıraktığın, sende eksiklik duygusu yaratan bir güç ya da işte her neyse manen kendini iyi hissetmiyorsundur, sağlıksal olarak çok yıprandığını hissediyorsundur. Bu gücünü tekrardan ele geçirdikten sonra o yıldızı tamamlamaya çalışıyorsun çünkü. Ne yapıyorsun? Bu rekabet ortamına sen de dahil oluyorsun. Evet. Şimdi tarot yorumu yapalım. Haydi bakalım. Rumi Tarot'la başladım. Haydi Melek Tarot gelsin ardına. Evet. Eril dişille devam ediyorum. Aklınızda biri varsa Şubat ayının ilk 15 günü hangi niyette olacak bu insan? Evet, hadi bakalım. Şöyle seçelim. Şu kartımı almak istiyorum. Bu kartımı ve bu kartımı. Evet. Şimdi sevgili dostlar, orada kahve falımı açtığım zaman hani içiniz biraz kış olabilir dedim, hatırladınız mı? Öyle bir yorumda yaptım. Öyle bir yorum yaptım, hatırlıyorum. Bakın burada tepenizden karlar yağıyor. Bir soğuk enerji var. Üzerinizden atamadığınız bir şey. Hastalıktır. Onun haricinde işte maddi sıkıntılardır, manevi sıkıntılardır. Özellikle aşk ve ilişki anlamında yoran bir şeydir.
Birazcık sıkıntı veriyor size. Değer görmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ve bir şeylerden ayrı kaldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Dışarıda tutulduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeylere hakim olamamak da var. Birazcık kontrollü gitmek zorundasın. Ama hani dedim ya, evet o kışı yaşıyor olabilirsin. İçinden öyle şeyler geçiriyor olabilirsin ama o güneşini de yakalayacaksın. Arkadaki güneşi görebiliyor musunuz? Tam anlamıyla ısınacak o içiniz. O soğuk olan içinizdeki o duygular, her neyse düşünceler, duygular, artık o sistem tamamıyla değişecek olabilir. Şubat ayında inşallah istediğinizi bulacak gibisiniz. O şekilde çıkmış. Zaten beklentilerim var. Çok fazla beklediğin şeyler var. Beklentilerin boşa çıkmayacak gibi. Onun haricinde burada çok düşünme var. Kendini yıpratma var, yorma var. Yani harekete geçme zamanı gibi biraz da sizin için. O gücü elde ettikten sonra harekete geçecek de olabilirsin. Ve çok güçlü birinden yardım alacak olabilirsin. Onun tavsiyelerine uyacak olabilirsin. Şurada güçlü bir imparator kartım geldi. Artık söz sahibi olmak, bir şeylere hakim olmak ve bazı güçleri doğru yerde doğru zamanda kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Beklentileriniz boşa çıkmayacak olabilir. Şimdi dinarların ası geldi. Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. İçinde bulunduğun durum zor bir durumsa, sende üzüntü hali meydana getiriyorsa sevgili dostum, artık o şekilde olmayacak gibi. Ve bir şeyler öğrenmiş olabilirsin. Bir şeyleri iyiden iyiye anlamış olabilirsin. Onun böyle üzerinde çok duruyor olabilirsin. Onu üzerinizden atamıyor olabilirsiniz. Hani bir şey öğrenmek, bir şeyde takılı kalmak var. Belki aile içi sorunlar. Belki öğrendiğiniz bir şey. Belki aldığınız bir karar. Hani sizi yıpratacak olarak düşünüyor olabilirsiniz ama şu soğuk enerjiden komple çıkılıyor gibi. Zaten şuradaki kartımda tamamıyla hem kahve falıma hem tarotuma son noktayı koyacak cinsten. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um, bir bağımlılıktan kurtulma. Artık zor durumun her neyse geçecek gibi. Öyle olacak gibi. Zaten şurada bekleyerek, inanarak, dua ederek istediğin bir şey var. Artık o süreci değiştirecek olabilirsin. Tabii ki artık kendin için de bir şeyler yapacak olabilirsin. Bağımlılıkların varsa kurtulmak istediğin, çabaladığın şeylerin üzerinden gelecek gibisin. Eril dişil kartı seçtim. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki.
Şimdi şurada parçalanmış duygular var. Artık eskisi gibi hissetmiyor, hiçbir şeyin düzeleceğine inanmıyor olabilirsin. Ve soğuk hissediyorsun. Kalbini soğumuş olarak hissediyor olabilirsin karşındaki kişiye veya aşka gönlünü kapatmış olabilirsin. Ama bu insan bir şeyler, bir yerde ve bir şeylerde özellikle ilişkinizde yanlış yaptığının farkında gibi. Bekleme sürecinde olan sen gibi çıkmışsın. O soğukluğu yaşayan iki taraf olarak çıkmış. Ama şurada şu kartların yan yana gelmesi, bu şekilde sıralanması ilişkiniz adına yeni bir dönemin, yeni bir sayfanın açılacağı anlamına geliyor. Zaten işte anlaşılamıyorum dediğiniz bir noktada ya da işte kıymetim bilinmiyor dediğiniz bir noktada bu kişiden daha sıcak teklifler, daha sıcak bir duygu duruma girmesi var bu kişinin ve size öyle yönelmesi var diyeyim. Evet, bu şekilde bir görüntü geldi. Biz de yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.